Hani P K K silah bırakacağım, bırakmayacağım tartışması var. Sonra o biliyorsun söylem sanki şuraya evrilmiş gibi. Hayır, biz Türkiye'ye silah doğrultmayı bıraktık. Yoksa biz hani Y P G'ye adeta kaydık.
Hı hı.
Oradaki yapı başka olacak. Hatta şöyle şöyle komplo teorileri de var. Bilmiyorum komplo mu? İşte aslında El Şara'ya çok da ömür biçmiyorlar. Onun yerine işte Mazlum Abdi'yi getirecekler Suriye'nin başına.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Buralara kadar gidiyor işler. Sen ne görüyorsun o cephede?
Evet.
Ve olursa ya da olur mu önce? Oradan başlayalım.
Şimdi o P bu Türkiye'deki çözüm süreci, ben hep söylüyorum bunu, Suriye ile eşgüdümlü yürüyor. Aslında bölgesel bir çözüm süreci yürüyor. Bu işin arkasında da A B D'nin moderatörlüğü var.
Hı hı.
Şimdi Türkiye'deki çözüm süreci tamamen Suriye'ye bağlı. Ve aslında hani biz şeye çok şaşırdık ya, ya Bahçeli bu noktaya nasıl geldi ya? Bu adam altmış yıllık ülkücü.
Tabii.
Ne oldu da böyle bir anda hani Öcalan'a çağrı yapar oldu falan filan. Bunun arkasında hep Y P G var. Y P G orada ordu kurdu. Bakın artık bir e, örgütten bahsetmiyorum. Ordu. Artık Y P G ordu. Bu çok, Türkiye bunu, Türk devleti çok daha büyük bir milli güvenlik tehdidi gibi görüyor. Ve bunu biz nasıl yok ederiz diye e, düşünüyor. Orada A B'nin, A B D'nin moderatörlüğünde böyle bir uzlaşmaya varılmış. Yani Türkiye'de P K K silah bırakacak, Suriye'de de Y P G Suriye devletine entegre olacak. Şimdi bunda anlaşılmış ama şunda anlaşılmamış, yani şu detaylar belirle, şu belirlenmemiş. Tam olarak bu entegrasyon ne? Yani oradaki Y P G Suriye devletine entegre olacak ama bu entegrenin detayları nasıl olacak? Yani ne olacak tam olarak? Ona anlaşmamışlar. Orası belli değil ve şu anda zaten Y P G ayak diriyor şey için, o entegrasyon. Yani Türkiye'nin istediği biçimde, hatta A B D'nin de istediği biçimde bir entegrasyonu kabul etmiyor. En başta biz silah bırakmayız diyor. İşte o hakim olduğumuz topraklardan çıkmayız diyor, şu anda yönettiğimiz topraklardan. E ama işte A B D ve Türkiye diyor ki hayır, işte şunları şunları yapman lazım diyor. Şu an orada bir belirsizlik var. Oradaki süreç tamamen koparsa Türkiye'de de çözüm süreci biter. Orada da şey olur. Yani şu an silah bırakıldı ama aslında sembolik bir silah bırakıldı. Gerçek anlamda da silahlar teslim edilmiş değil.
Tabii.
Şu an Suriye bekleniyor. Yani Suriye'de bir çözüme ulaşılacak mı, ulaşılamayacak mı? Tabii orada Y P G de biraz İsrail'den güç alıyor. Ee, o senin dediğin senaryo, hani işte Şara'yı da atacaklar yerine Y P G, o aslında biraz İsrail'in istediği bir senaryo. Ha, işler oraya kadar gider mi gitmez mi bilmiyorum ama Türkiye kesinlikle o senaryoya karşı çıkıyor. Hatta hem Cumhurbaşkanı Erdoğan hem de Bahçeli e, uyardılar. Hani Y P G'ye dediler ki sakın aklından yanlış şeyler geçmesin. Özellikle şu Dürzülerin isyanı oldu ya e, Şara yönetimine karşı.
Evet, evet.
Hani onlar isyan ettiler, sakın ha sizin aklınızdan da öyle şeyler geçmesin diye bir uyarıda bulundu. Hani işler şu anda o noktaya gelmedi ama nereye gideceği de belli değil. Şu an Suriye'de bir belirsizlik var ve Türkiye'deki çözüm sürecinin yörüngesini de o oradaki çözüm, çözüm olup olmaması belirleyecek.
Valla merak ediyorum açıkçası oradaki süreçte ne olacak ama bu konuya ilişkin benim son sorum şu: Diyelim ki orada işler yolunda gitti kendi içerisinde.
Hımm.
Eee, bizim işimize gelir gelmez ayrı konu. Buradaki Türkiyelilik meselesi ve Öcalan'ın işte adayı, şey İmralı Adası'nın benim deyimimle tekkeye çevrilmesi, hani gelsin gazeteciler de gelsin, şeyler de gelsin, kardeş bunlar, ha bunlar aynen benim içimde çok kaldı her şey falan gelsin filan.
Evet. Kadınlar kadınlar gelsin. <chuckles>
Bu sindirilebilecek bir şey mi yoksa aman bu halk neleri neleri sindirdi. Bir de öyle diyenler de var çünkü. Nereden bakıyorsun?
Ya, şimdi orada bence şöyle bir strateji izleyecekler. Şimdi Öcalan bence İmralı'dan çıkmayacak ama onun dış dünyayla bağlantısını kolaylaştıracaklar. E, o da belki bence çok fazla tepki çek yani bir miktar tepki çeker diyeyim. Yani bir süre sonra insanlar unuturlar. Sürekli İmralı'ya kimin gidip geldiğini mi haberleştirecek gazeteciler mesela? Bir haberleştirilir, iki haberleştirilir. Ondan sonra daha haber belki bu normalle öyle öyle umuyor olabilirler. Bu normalleşir. Hani İmralı'ya gidip gelmek normalleşir. Birileri gider İmralı'da görüşür, şunları yapar. Bu sürecin kendisini zamanla normalleştirirler. E, böyle bir plan varmış gibi, e, gözüküyor. Ha, bu da toplumdan tepki çeker mi? E, başta çeker ama belki sindirilebilir, e, zamanla. Onu göreceğiz. Toplumdan bir şeylerin ne kadar tepki çekip çekmeyeceğini böyle seçim gününe kadar da çok anlayamıyoruz. Yani o mesela yedi Haziran iki bin on beş seçimini hatırlayalım.
Evet.
Ee, orada mesela A K P gitti yüzde dokuz oy kaybetti. Sonra baktık sebebine niye kaybetmiş? Çözüm sürecinden ötürü kaybettiği çıktı. Yani ama o güne kadar biz şey gibi konu tartışmıyorduk o dönemi hatırlarsan iki bin on beşe kadar. A K P çözüm süreci yüzünden oy kaybediyor. Böyle bir tartışma hiç yoktu ama seçim günü bir geldi, oy kaybettiği ortaya çıktı. Ya halkın bu süreçlere dair tepkisi genelde böyle sessiz kalır kalır ama hani sandıkta gelir tepkisini verir. Öyle de olabilir. Ki bence öyle olma ihtimali bana biraz yüksek gözüküyor. Özellikle işin içerisinde Öcalan varsa.
Yani ben, eee, bilmiyorum ya, bu meselede böyle içime sinmeyen bir şey var. Daha ne ne olduğunu da tam belki bilemediğim için.
Yani çünkü şey ki hani belli değil.
Eee
Yani sürecin, e, detayları belli değil. Aslında biz hiçbir şey bilmiyoruz ki. Ne olacağını bilmiyoruz. Yani anayasa değiştirilecek mi? Değiştirilecekse hangi maddeler değiştirilecek? Sonunda ne olacak? Hani Suriye'deki süreci bilmiyoruz. Aslında Türkiye'deki süreci de tam bilmiyoruz. Detaylarını bilmiyoruz.
Ya bir de bak düşün.
Dolayısıyla bir yorum da aslında yaptığımız yorumlar da hep farazi kalıyor ister istemez.
Barış süreci vardı ya hani sonra masa devrildi, sonra Selahattin Demirtaş tek başına adaydı.
Hmm.
Bak şimdi Selahattin Demirtaş'ın şu konuşması, eee, çok önemli bir konuşmaydı. Bak vereceğim ekranlara.
Türkiye'de yaşayan diğer kesimler hiç kendini güvende zannetmesin. Bak bu adamın ayağı bir kaysın, Denizli'ye Şırnak'ın aynısını yapar. Kütahya'ya aynısını yapar. Gözünün yaşına bakmaz. Zannetmeyin ki sizi çok sevdiği için Size bu şekilde davranıyor. Hiç alakası yok. İktidarını kaybetme tehlikesi doğduğu anda İzmir'i, Antalya'yı, Samsun'u, şurayı burayı gözden çıkarır. Bütün ülkeyi ateşe verebilir. Bundan kurtuluşun bir tane biricik yolu vardır. Halk el ele verecek. Bütün ezilenler, bu zulmü fark edenler el ele verecek ve buna karşı birlikte direnecekler. Boyun eğmeyecekler.
Yani C H P açısından da süreç birazcık hani biz o şeyi vermeyecektik, eee, sarı öküzü meselesine döndü ya yani.
Hmm. Ya orada da biraz şey, şey var. Bence orada C H P'ye bir haksızlık yapıldığını ben düşünüyorum. Şöyle, yani C H P ne yapabilir ki zaten? Elinde iktidar yok ki C H P'nin. Yani zaten e, DEM Parti'ye, yani o dönemki H D P yapılan tutuklamalara, hepsine zaten C H P karşı durdu zaten. Ve seçimlerde de
Ya o zaman o zaman şey vardı ama o zaman bir dakika, Kemal Kılıçdaroğlu'nun tavrı anayasaya aykırı ama, eee, oy vereceğiz dedi, kaldıracağız hani dokunulmazlıklarını, el kaldır.
orada da ama şey vardı. İstese, yani eğer orada Kılıçdaroğlu evet demese, bak ben beni Kılıçdaroğlu'nu savunmak zorunda bıraktırıyorsun. <laughs> Bak davalık olduğum şeyle insanla beni savunmak zorunda bıraktırıyorsun ama şimdi objektif olmam gerekirse şöyle demem gerekiyor. Kılıçdaroğlu orada evet dedi ama eğer Kılıçdaroğlu evet demeseydi iktidar o anayasa değişikliğini referanduma götürecekti. Referandumda evet çıkacaktı. Ve o zaman C H P daha kötü bir pozisyona düşecekti. Daha kötü bir pozisyona düşmemek için mecburen evet demek zorunda kaldı. Yani o dönemde Cumhur İttifakı'nın e, anayasayı me- referanduma sunma çoğunluğu vardı mecliste. Bugün yok, o gün vardı. O çoğunluğu olmasaydı ve C H P ona rağmen evet deseydi, evet orada C H P ve Kılıçdaroğlu suçluydu ama işte referanduma götürecek. E zaten öyle bir anayasa değişikliğinde referandumdan ne çıkar? Tabii ki Cumhur İttifakı ne istiyorsa o çıkar. O zaman C H P iyice rezil olacak, iyice kötü duruma düşecekti. Biz böyle rezil olmadan bu işe en iyisi evet diyelim geçelim e, dediler. Orada bence çok da suçlanacak bir şey e, yok C H P'nin. Yani C H P hep DEM Parti'ye elinden geldiğince, tamam bak sokaklara çıkmadı. Yani şimdi olduğu gibi sokaklara dökülmedi ama hep destek oldu. Hep bunların yanlış olduğunu söyledi. Hem de karşı taraf onu kriminalize ettiği halde, yani Cumhur İttifakı sürekli Erdoğan C H P'yi vay siz teröristsiniz, vay siz teröristlerle birliktesiniz demesine rağmen her seçimde Kılıçdaroğlu çıktı dedi ki biz kazanırsak Demirtaş serbest kalacak dedi. Bunu hep söyledi. Yani de, H D P'li vekiller serbest kalacak dedi. Yapılanları eleştirdi. Ha tabii Kılıçdaroğlu liderlik becerileri zayıf bir insan olduğu için yeterince yapamamış, yapamamış olabilir. Ama bu da bir art niyetten değil. Hani kendi becerilerinin düşük olmasından falan kaynaklı bir durum. Hani o yüzden bence şey çok doğru değil. E siz zamanınızda zamanında işte D E M, e, H D P'ye destek oldunuz mu? E oldular işte. Yani C H P'nin de yapacağı bir şey yok ki. Seçimi kazansa zaten hepsi salınacaktı işte. DEM Partili vekillerin hepsi salınacaktı. Ama seçimi kazanamadı. Yani C H P'nin de çok elinde olan bir süreç değil bence.